Merhaba sevgili yarışmacılarım. Canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayınımızın konusu Peygamberimi tanıyorum. KAHOOT Bilgi Yarışmamızda bugün Peygamberimizle ilgili sorular soracağım sevgili yarışmacılar. Yarışmaya geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde yorum yaparsanız sevinirim. Yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, Zaracığım merhaba. Mehmetcan merhaba. Beyza merhaba. Hoş geldiniz. Nerelerdesiniz? Hiç gözükmüyorsunuz. Zara, sınavın nasıl geçti? Mehmetcan, sen sınava girmiş miydin? Galiba sen de girdin. Senin sınavın nasıl geçti? Ha Ceylin, evet Ceylin'cim, hatırladım. Uzun süredir gelmiyorsun Ceylin. Kankan Helin nerede? Kankan da geliyordu Helin. Orta. 3 senem var değil mi? Sen 9'a geçmiştin Mehmetcan. Evet hatırladım. Çanakkale'ydi değil mi Mehmetcan? Evet evet. Durtugül merhaba. Evet bu sene bayağı zordu değil mi? Evet. Kısmet bakalım sonuçlar bir açıklansın, neler çıkacak ortaya. Durdugül, Kevser nerede? Bulem nerede? Verelim mi keyifini? Önce biraz müziği açayım isterseniz. Müzik gelsin. Biraz müzik dinleyelim. Birazdan da keyfini vermeye başlayacağım. Evet. İbrahim Ethem merhaba. Sara ablan da geldi İbrahim Ethem.
Yusuf hoş geldin. Hoş, ben de geldim. Nerelerdesin Yusuf? Sen de yoksun uzun süredir. Evet, uzun süredir gözükmeyen herkes bugün katılmaya başladı. Kevser Ateş az sonra gelecekti. Hadi gel bakalım Kevser Ateş. Evet. Yayın izleyen sevgili yarışmacılar, lütfen yarışma başlamadan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Tamam Yusuf'cum. Bundan sonra takip edersin artık. <clears throat> Evet, arkadaşlarınıza, kuzenlerinize mesaj atın, başlıyor deyin. Ben hemen game pininizi vermeye başlayayım o zaman size. Hadi bakalım. Game pin de geldi. Evet Ömer merhaba. Emine nerede Ömerciğim? Evet Emoş da geldi. Emoş. Emoş Düzce nasıl geçiyor Emoş? Eğleniyor musun?
Evet, Veysel merhaba. Emine geldi. Evet, Zara sahalara döndü. Evet, bugün ilk gününde bakalım yarışmada mı İbrahim Ethem çekişecek misiniz Zara ile? Evet, Emine de Emoş da gelmiş. Mehmetcan çok heyecanlı, hemen başlamak istiyor. Kevser girmedi Durdugül. Sen de girmedin daha. Başlayalım diyor ya, Durdugül oyunda değilsin. Oyuna girmedin daha, başlayalım dedin ama. Ateş kardeşler oyuna giremediniz siz daha. Tamam. Tamam Emineciğim. Tamam İbrahim Ethem. Ateş kardeşler oyun başlayacak. Hadi girmediniz. Durdugül, Kevser, Bulem. Hadi girişleri yapın. Başlatacağım yarışmayı. Sayı önemli değil. Başlatmak istiyorum artık. Yusuf sen oyuna giremedin. Ha, girdin mi? Tamam. Konumuz Peygamberimizi tanıyorum. Peygamber Efendimizle ilgili sorular var Yusuf. Ailenden yardım alabilirsin. Onları da yanına al Yusuf'cuğum. Evet, son zamanlarda az kişi oluyor. Zaten böyle az olursa bir tatile gireceğiz herhalde İbrahim Ethemciğim. Bu kadar az kişiye bu kadar emek yeterli değil. Biraz daha deneyelim. Yarın da yapalım. Yine az kişi olursa tatile gireceğiz büyük ihtimalle.
Yarın hayvanlar konusuyla ilgili yapmayı düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Yarınki konumuz hayvanlar olabilir. Bir aksilik çıkmazsa inşallah. Evet, Kevser, Bulem. O zaman başlatıyorum. Herkese bol şans diliyorum. 10. soruya kadar sıralamaları okumayacağım. 10. sorudan sonra her sorunun sonunda sıralamalarınızı tekrar edeceğim. Başarılar diliyorum. Bayraklar da olsun diyor. Tamam, yaparız. Sayımız artarsa İbrahim Ethem başka zaman bayraklar da yaparız, olur mu? Evet, ilk sorumuzda iki yanlış cevabımız var. Hemen sıralamamıza baktık. O ardından ikinci soruyla devam ediyoruz. Kimsenin haberi yok mu Zara demiş. Zaracığım, duyurulara yüklüyorum. Demek ki duyuruları kapalı olan arkadaşlarımız var. Evet, ikinci soruda herkes doğru cevabı verdi. Bakalım, evet, bu şekilde sıralamamız oluştu. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Evet, doğru cevabımız Sofa olacaktı. 6 kişi doğru cevapladı. Ve Zara sahalara geri dönüyor. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Birinci ben olacağım demiş Mehmetcan. Hadi bakalım. Sonuna kadar Mehmetcan götürelim.
Evet. 5 doğru cevabımız var. Sıralamamız da bu şekilde. Hemen 5. soruyla devam ediyoruz. Olamayacağım hocam, zorlaştı sorular demiş. Ümidini kaybetme Mehmetcan. Sona doğru 2000 puanlık sorular var. Çok hızlı şekilde yetişebilirsin. Evet, 7 kişi doğru cevap verdi. Hemen sıralamamızı gördükten sonra 6. soruyla devam ediyoruz. Evet, sadece 3 kişi doğru cevap veriyor. Sıralamada büyük ölçüde evet değişti ve puanlar birbirine yaklaştı. 7. soruyla devam ediyorum. Evet. Bu soruyu 6 kişi doğru cevaplıyor. Hemen sıralamamızı gördükten sonra 8. soruyla devam ediyorum. Yine kardeşler galiba yarışma sonunda podyuma çıkacaklar. Hangi kardeşler çıkacağını merak ediyorum. Evet, 5 kişi bu soruyu hendek diyerek doğru cevapladı. Ve sıralamamız 2 kardeş ilk iki sırayı, 3 ve 4'ü diğer kardeşler paylaşarak devam ediyor. Aradaki puan farkı çok az. Hocam beni attı demiş. Zara hemen gir, çabuk gir, yetişirsin. Mehmetcan da ümidini kaybetti.
Peygamber Efendimizin doğduğu mübarek gece olarak hangi kandil kutlanır dedik. 8 kişi Mevlüt kandili diyerek doğru cevabı veriyor. Sıralamamız bu şekilde. 10. soruya geçiyoruz ve bundan sonra 2000 puanlık sorular geliyor sevgili yarışmacılar. Artık sıralamalarınızı her sorudan sonra okuyacağım. Bakalım kimler dereceye girecek. Miraç'ta hangi ibadetimiz farz kılınmıştır diye sorduk bu soruda. Namaz mı, oruç mu, zekat mı, hac mı? Evet, herkes doğru cevapladı ve namaz dedi. Birinci Ömer Faruk Hacker, ikinci Emoş, üçüncü Durdu Ateş, beşinci Kevser, dördüncü Kevser Ateş, beşinci Zara. Hemen 11. soruyla devam ediyoruz. Yine 2000 puanlık bir soru. Peygamberimizin Uhud Savaşı'nda şehit edilen amcası kimdir diye soruyoruz bu soruda. Uhud Savaşı'nda şehit edilen amcası kimdir? Herkes doğru bildi. Hazreti Hamza olacaktı. Hemen sıralamamıza bakıyoruz. Ömer Faruk 1. Emoş 2. Durdugül Ateş 3. Kevser Ateş 4. Zara 5. sırada. Puanlar birbirine çok yakın. Her an her şey değişebilir. 2000 puanlık 12. soru geliyor. İlk vahyin geldiği mübarek gece olduğu için kutladığımız kandil hangisidir? İlk vahyin geldiği mübarek gece olduğu için kutladığımız kandil hangisidir? İlk vahyin geldiği mübarek gece. Sadece 3 kişi doğru cevapladı Kadir Gecesi diyerek. Birinci Ömer Faruk, ikinci Emoş, üçüncü İbrahim Ethem. Vay, İbrahim Ethem üçüncü sıraya yükseldi. Durdugül dördüncü sıraya düştü. Kevser beşinci sıraya düşüyor. 13. soruyla 2000 puanlık diğer bir soruyla devam ediyoruz. Zara oyundan düşmüş. Evet, 7 kişi doğru cevaplıyor ve sıralamamızı kontrol ettiğimizde Ömer Faruk hala birinci, Emoş ikinci, İbrahim Ethem üçüncü, Durdugül Ateş dördüncü, Kevser Ateş beşinci sıradaki yerini koruyor. Ömer Faruk ve Emoş rakiplerinin arasındaki puan farkını artırmaya başladı. Galiba kardeşler podyuma çıkacak. 14. sorumuz geldi.
Peygamberimizin hicret esnasında Hz. Ebu Bekir ile gizlendiği mağaranın adı nedir diye sorduk. 7 kişi Sevr mağarası diyerek doğru cevap verdi. Hemen sıralamamıza bakıyoruz. Ömer Faruk 1. Emoş 2. İbrahim Ethem 3. Durdugül Ateş 4. Kevser Ateş 5. sıradaki yerini koruyor. Ömer Faruk ve Emoş yanlış cevap vermediği sürece ilk iki sırada olması garanti. Haydi bakalım son soruyla devam ediyoruz. 2000 puan değerindeki 15. soru geldi. Sorumuz şöyle. Puta tapıp şirke giren kişilere ne ad verilir? Müslim mi? Mürşit mi? Mümin mi? Müşrik mi? Müslim, mürşit, mümin, müşrik. Herkes müşrik diyerek doğru cevapladı ve podyuma çıkanlar kimlermiş bir bakalım. Evet, kardeşler podyuma çıktı. Ömer Faruk bir yanlış yapmasına rağmen 18.438 puanla birinci oluyor. Emoş, evet İbrahim Ethem yine podyuma çıktım diye seviniyor. Emoş, Ömer Faruk'un kardeşi yine bir yanlışla 18.395 puanla ikinci. İbrahim Ethem iki yanlış yapmasına rağmen 16.332 puanla üçüncü oluyor. Podyuma çıkan arkadaşlarınızı tebrik ediyoruz. Yarın bir aksilik olmazsa sevgili yarışmacılarım, hayvanlar konulu KAHOOT yapacağız. Durdugül dördüncü oldum diyor. Kevser de beşinci oldu o zaman. Bayraklar da yapacağız inşallah. Tamam. İbrahim, Ethem. Evet, hepinizi tebrik ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.